Cemal aç gözünü kurban olayım aç. Kafası kanıyor. <laughs>
Alo. Hemen bir ambulans istiyoruz. Veriyorum. Şengül Mahallesi, Itır Sokak, No 49.
Cemal.
Tamam, bekliyoruz.
Cemal. Cemal duyuyor mu beni, aç gözünü. Kimi arıyorsun? Ali'yi mi arıyorsun? Ona mı haber vereceksin?
Polisi arıyorum.
Sakın arayayım deme. İttim de deme ha. Bak sarhoştu. Geldi ayağa kaydı. Kafasını vurdu, tamam mı?
Fatma abla yalan söyleyemem. Polis zaten görür görmez anlayacak ne olduğunu. Salak mı polis?
Ömer. Ömer bak. Bak sen benim için büyük bir fedakarlıkta bulundun. Ay şimdi bunun için seni hapse korlarsa yemin olsun inan olsun kahrımdan ölürüm. Sen karışma. Ben ittim diyeceğim.
Fatma abla, olur mu öyle şey?
Ömer yapma, Ömer yapma, Ömer. Ömer yapma, Ömer yapma. Ömer yapma, Ömer yapma.
Alo. Bir ihbarda bulunacaktım ben.
Ömer yapma.
Ben birini yaraladım. Evet.
Cemal, Cemal ölme. Ölme kurban olayım ölme. Cemal, Cemal. Kardeşim kurban olayım bir şey söyle. Yaşıyor mu? Ölmedi değil mi?
Yaşıyor hanımefendi. İzin verin lütfen.
Cemal. Cemal.
Evet, dinliyorum.
Efendim, alkollü bir şekilde gece vakti kapımıza dayandı. Tartıştık. Bana vurmaya çalıştı. Ben de karşılık verdim. Düşüp kafasını vurdum.
Aranızda bir husumet mi vardı? Niçin gelmiş?
Kardeşim ben söyleyeyim. Ömer'in bir suçu yok.
Sen kimsin?
Benim karım kendisi. Fatma sen karışma istersen.
Tamam, karakola gidip ifadenizi alacağız. Görgü tanığı olarak sizin de ifade vermeniz gerekiyor. Gidelim.
He tamam. Ben eşyamı alayım geleyim.
Tamam. Gidiyoruz.